Evet aşkım, aynen dediğim gibi olacak.
Hayır öyle olmayacak.
Evet olacak.
Hayır çocuğumuz henüz anaokuluna başlamayacak, çok küçük.
Ya başlatma şimdi küçüklüğünden, çocuktan kurtulmamız lazım. Sürekli başımı ağrıtıyor ya.
Aşk olsun, sen çocuğunu sevmiyor musun?
Ya bunu sevmemekle alakası yok ki. Çocuk erken yaşta gitmeli okula. Bütün gün evde duruyor, ne öğreniyor? Hiçbir şey öğrenmiyor.
Ne demek bir şey öğrenmiyor ya, benimle beraberken yemek yapmayı öğreniyor. Artık kendi kendine bakabiliyor. Hem artık altına da çiş yapmıyor. Ay benim kızım çok akıllı.
Ya hanım evde yemek yapmayı öğreneceğine okulda bilgi öğrense ya, ne diyorsun? Yarından tezi yok, okula gidecek.
Öf iyi be. Çocuğumla az daha vakit geçirsem ölecek miydin sanki?
Hayır aşkım, ama böyle olması gerekiyor.
Kızım sen okula gitmeye hazır mısın?
Anneciğim ben de okula gitmek istiyorum. Tüm arkadaşlarım okula gidiyor.
Anladım kızım, tamam.
Bak gördün mü, çocuğumuz da onu istiyor.
Kızım eminsin değil mi?
Kardeşim kardeşim bak neler öğrendim. Ağaçların üstünden zıplıyorum. Bak şimdi yanına geliyorum. Hoppa! Allah! Of ya, canım acıdı. O ses de neydi ya?
Seninki gelmiş aşkım.
Benimki mi gelmiş, o kim aşkım?
Senin şu işe yaramaz beş para etmez ikizin gelmiş. Gerizekalı ağaçtan atladı ya.
Ne, ağaçtan mı atladı? Birader ne yapıyorsun oğlum orada? Kardeşim ya, tırmanmayı öğrendim de. Artık insanları daha iyi sinir edebiliyorum. Oğlum sen manyak mısın? İnsanları niye sinir ediyorsun? Ne yapayım birader ya, ben de bundan hoşlanıyorum.
Ay delirmiş bu, manyamış manyamış. Aşkım buna bir kız bulalım da artık evlensin ya. Kendi başına çaresine baksın. Biz niye uğraşıyoruz bununla?
Haklı söylüyorsun bir tanem. Buna bir tane kız bulup evlendirmek lazım. Bunun başı fazla uzadı. Kardeşim ne diyorsun, duyamıyorum ya. Bekle, yanına geliyorum. Hadi bakalım kardeşimin yanına gidelim. Allah canım acıyor. Aa, basamıyorum. Ayağım gitti galiba. Birader sanırım ben bugün çalışamayacağım. Niyeymiş kardeşim o? Oğlum ayağımın üstüne basamıyorum ya. Birader bence sen kendini bilerek sakatladın. Hayır kardeşim ya, ben tırmanmayı öğrenmiştim. Aşağı atlayınca canım acıyacağını ne bileyim. Of birader of, tamam bugün de tam temizlik günüydü. İyi kaçtın he.
Aşkım dediğimi unutma, etrafa bak.
Tamam bir tane bakacağım. Hadi Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum çalışmaya. Görüşürüz birader.
Ay bu beyaz balona çok yakışıklıymış. Vallahi bittim çocuğa, çok güzel. Keşke benimle arkadaş olsa ya da sevgili olsa. Ama onunla nasıl tanışabilirim ki hiç bilmiyorum. Ben daha köye yeni geldim. Of ya şunun güzelliğine bak. Benim mutlaka bununla tanışmam lazım. Ay neyse şuradan kalkayım gideyim de yani beni kimse görmesin. Hadi bakalım aşağı inmeye çalışayım. Allah nereye düştüm ben?
Tamamdır, yedek havuz siparişimi de verdim. Yanıma silahımı da aldım. Herhalde artık hazırım, şimdi gidebilirim. Hadi bakayım aşağı kata gidelim bakalım, şuradan gidelim. Oh, bir dakika ya, bir şey unuttum galiba. Ben kargo parasını nasıl ödeyeceğim? Hemen yukarı koş kaktüs, yukarı koş, yanında para almayı unuttum. Gerizekalı kaktüs ya. Şimdi gidip kendimize para alalım biraz. Şöyle gidelim arkadaşlar, parayı şuradan alalım bakalım. Şöyle birkaç tane para alalım canım. Şöyle gidelim. O ne? O ne öyle?
<laughs> Merhaba.
Merhaba, Sen kimsin çabuk söyle. Vallahi vururum seni.
Ay dur dur, vurma beni vurma. Vallahi ben bu aşağıda yakışıklıyı izliyordum. Beni lütfen öldürme.
Yakışıklı mı insanı? Yakışıklı kim?
Ay yakışıklı işte ya. Aşağıda bir tane kedicik var, bembeyaz, gözleri kıpkırmızı, tıpkı benim gibi. Ben ona aşık oldum.
Bizim kötü ikize mi aşık oldun sen? Tamam da sen nasıl geldin bu köye?
Ay ben bir haftadır bu köyde saklana saklana geziyorum ya. Kimse de fark etmedi.
Nasıl fark etmedi? Sen şu anda koskoca köyün sahibinin önündesin.
Ay galiba ayvayı yedim.
Evet biraz ayvayı yedin gibi.
Bir şey diyeceğim, içeri geçebilir miyim?
İçeri mi geçeceksin? Nasıl geçeceksin de?
Ay işte böyle geçeceğim. Bak şöyle şu camlarını kırayım bakayım, tamamdır. Bak görüyor musun nasıl da geçtim içeriye.
İşte evet görüyorum da ben bunu tutayım yine de ne olur ne olmaz.
Ay keyfin bilir canım benim. Ben kimseye zarar vermem. Gözüm kırmızı diye beni kötü sanma.
Şey ama senin aşık olduğun kişi bayağı kötü, haberin olsun.
Ay ben zaten kötülerden hoşlanıyorum. Belki de o yüzden kırmızı benim gözüm.
Sen nasıl bir manyaksın ya böyle? Vallahi vuracağım şimdi seni he.
Ay vurma vurma lütfen vurma. Senden bir ricam var sadece.
Neymiş o ricam?
Lütfen beni şu aşağıdaki beyaz yakışıklıyla tanıştırır mısın?
Beyaz yakışıklıyla mı tanıştırayım? Yani bizim kötü ikizi tanıştırayım öyle mi? Cidden istiyor musun bunu?
Ay evet diyorum ya, sende herhalde anlama kıtlığı var.
İyi bakayım gel o zaman, beni rahat bırakacaksın ama değil mi tanıştırınca?
Evet canım evet, ne yapayım seni ya?
Tamam o zaman beni takip et. Allah Allah ya nedir bu çektiğim benim ya?
Geliyorum, tam arkandayım.
Tamam gel hadi gel, seni bekliyorum.
Ay tamam geliyorum ben işte, bekle merdivenlerden iniyorum şöyle, tamamdır geldim. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi gel beni takip et. Tamam bakayım gel hadi beni takip et. Şöyle gidiyoruz şurada, tamam mı? Bak ben burada duracağım, sen de şurada duracaksın. Dur bakayım şurada şimdi. Bu kadar heyecana gerek yok ayrıca.
Ay tamam tamam, şu anda çok heyecanlıyım. Kalbim pır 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 atıyor. Ay ne oluyor be? Bu da kim kaktüs?
Şey doğru söylüyorsun, hemen tanıdım. Vallahi bu kız buradaki manyağa aşık olmuş. Bir haftalık köyümüzde gezi gezi dolaşıp bu manyağı gözetliyormuş. Vallahi nasıl aşık olduysa artık.
Ne diyorsun kaktüs? Vallahi bu kadın bu adama aşık mı olmuş? Vay benim keriz kardeşim. Abi ya niye öyle diyorsun? Vallahi bu kız beni seviyorsa ben de hemen aşık olurum ona.
Beni çok utandırıyorsun.
Utanma birader ya, utanma, niye utanıyorsun sen? Buna aşık değil misin? Bir haftadır gözetliyorsun.
Ay siz ciddi misiniz? Vallahi şaka değil mi bu?
Hanım niye şaka olsun? Vallahi bugün sen bunu istememiş miydin? Ne güzel artık kardeşim başımızdan gider. Aşk olsun abi ya, sen beni boşuna atmaya mı çalışıyorsun? Evet. Abi niye öyle diyorsun ya? Şey güzel bayan, sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Benim adım Pembe.
Vallahi güzel bir ismin varmış he. Ne diyorsun? Siz ikiniz artık evlenseniz ya. Zaten bu kız sana aşıkmış bizim kötü ikiz kardeşim. Nasıl oluyorsa aklım hala almıyor. Senin de gönlün varsa kardeşim hemen sizi evlendireyim.
Oğlum benim gönlüm var da sen nasıl evlendireceksin oğlum? Nikah memuru musun sen?
Birader farkındaysan ben buranın sahibiyim. Ben ne dersem o olur oğlum.
Ay yüzün yakından ne kadar da güzelmiş öyle. Vallahi Bir daha aşık oldum biliyor musun?
Vallahi ben bu kızı artık nikaha basarım kardeşim. Hadi hadi getirin her şeyi, evlenelim.
Tamam o zaman ben sizi bir evlendireyim. Karton kedi biraderim, sen de yardım eder misin? Daha önce sizi de evlendirmiştim. Ortamı siz hazırlasanız ya.
Ay kendi düğünümde yapamadıklarımı burada yapmak istiyorum. Her şeyi yapabilirim değil mi?
Evet her şey yapabilirsiniz.
Anneciğim ben de oynamak istiyorum düğünde.
Tamam kızım tamam.
Vallahi o zaman ben de gideyim mekanı ayarlayayım. Bugünü kutlamam lazım.
Tamam birader, hazır olunca söyleyin bana. Ben de gidip şunları nikah dairesine yazdırayım. Şu iki şapşala bak ya, gerçekten aşık oldular birbirlerine.
Senin burnun ne kadar tatlıymış ya, ben yerim onu.
<laughs> Şakacı şey ya.
Ne oğlum karşına doğru la. Ne bileyim birader ya, biri evleniyor herhalde yine. Oğlum bana nerede evleniyorlar? Sakat biraderim, arkana baksana. Arkama bakayım. He oğlum bu taraftaymış, niye söylemiyordun? Oğlum gerizekalıysan ben ne yapabilirim sana? Arkadaşlar zaten kim evleniyormuş bir görelim ya. Oğlum kedilerden biri evleniyor işte ya. Boş ver, ne yapacağız, hadi biz Ramazan girelim.
Evet açın bakayım yolu, açın bakayım, nikah memurunuz geldi. Hadi bakayım, vallahi bu iki gence şimdi evlendireceğiz. Söz kontrol yapabilir miyim? Söz sesim iyi geliyor mu?
Kardeş abi lütfen bir daha öyle yapma, olur mu? Benim kulaklarım çok hassas.
Ay pardon, özür dilerim bebek. Neyse bugün buraya bu iki çifti, vallahi bu iki enteresan garip çifti evlendirmeye geldik. Öncelikle düğün açılışımız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi soralım bakalım. Sen karton ailesinde kötü ikiz biraderim. Vallahi bu kadın pembeyle evlenmek istiyor musun?
Evet evlenmek istiyorum tabii ki de, niye istemeyeyim oğlum?
Vallahi kardeşim tanışalı bir 30 saniye oldu da ondan sorayım dedim.
Hadi birader hadi önüne bak, lütfen evlendir bizi. Bu güzelliğe daha fazla bakmak istiyorum.
Ay canım benim. Gel bir seni öpeyim.
Lan oğlum durun, orada ben varım, beni öpmeyin. Neyse devam edelim sayın seyirciler. Sen pembe kızı pembe. Karton kedi oğlum kötü ikizi eş olarak kabul ediyor musun?
Ay tabii ki de ediyorum ya. Seninki de soru mu?
He soru.
Ay şakacı seni.
Vallahi şaka yaparım, haberiniz olsun. İki tarafta birbiriyle evlenmek istiyoruz, o zaman ben de evlendirdim gitti. Tebrikler, artık evlisiniz. Ben şöyle arada bir çekileyim de.
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Bir şey değil birader, neyse burayı siz hallederseniz benim yapmam gereken ve yetişmem gereken yerler var. Oh be, vallahi kaktüs adam ailesi iyi kurtulduk he. O zaman bu maceramızın da burada sonuna geldik. Maceramızı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kaktüs adam ailesi, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.